Neden burada yatıyorsun? Timur seni odasından def etti, öyle değil mi?
Hayır. Ben kendim geldim.
Hmm. Burnundan da kıl aldırmıyor.
Bana bir soru sordun, ben de cevap verdim yenge. Ama haklısın, cevabım seni mutlu edecek türden değildi.
Haddini bil yoksa sen...
Sen zahmet etme. Kayınbiraderin bunu denedi zaten. Nesrin teyzemin evinde en azından kendime bir öz saygım vardı. Ama burada bundan da oldum. Ben kahvaltı hazırlayayım.
Ona her gün mutfağa girmek zorunda olmadığını anlatıyorum. Şehnaz var, mutfakla o ilgilenir. Sen bırak, odana git, dinlen biraz, ben Şehnaz'ı hallettiririm. Hadi git.